Bir de Hüseyin oğlum. Ver geçsin. Ver geçsin. Sen Emo'ya baktı, hücumçumuz gezmişti. Niye vermişsin ona oğlum?
Hocam bu top çok saklar.
Hüseyin sen de oğlum. Koyma sönsün. Koyma. Evet, gel Emo. Ömer özün başla. Evet gel gir. Turan gir. Akula gir. Gel. Gel. Gidersen oğlum gel. Gidersen oğlum gir.
Gel koçum.
Gir oğlum gir. Yok. Yok. Emo. Emo oğlum o sıraya bak. Sen. Sen oğlum. Uzumsumu gör yine. Ömer merkezde yarım müdafiə oynar. Özün seç Emo. Get o Rafı dəy. Rafı. Oyna. Geçer. Sadece sen de oğlum.
Felix dur senin resmini çeksin.
On birinci madalyamı aldım sonunda Allah. Ben de sekizinci madalyamı aldım.
Ali, Cabra tezmiri.
Hay maşallah. Alo.
Lazım. Başarılar diliyorum.
Mən İlkin Qurbanov, e, Universal Futbol Akademiya komandasının məşqçisiyəm. Gəlmişik Türkiyəyə. Burada Kars Ani Cup turnira, turniruna qoşulmuşuq. Çox xoş oldu. Bizim istəyimiz uşaqların e, ölkə kənarından çıxartmaq, onlara beləsinə gözəl turnirlərdə iştirak etməkdir. Bu qədər gözəl insan.
Kaç kişi geldiniz?
Biz hardasa e, əlli nəfəri, yəni tək Universal Futbol Akademiyası yox, həm də Abşeron Turan komandası da gəlib. İki komanda bir yerdə gəlmişik. Bir əlli nəfərə yaxın uşaq var burada, yəni bizim yetirmələrimiz. Turnuvanın sonunda uşaqları e, mükafatlandıracaqlar. Ondan sonra e, hansısa türk e, klublarına e, yaxşı yetenəkli oyunçuları yönləndirməkdir. İnşallah ki, bizdə də yetenəkli oyunçular var. E, hansısa komandalarda təklif gələcək Allahın köməkliyi ilə. Karsı gəzəcəyik, Karsı e, uşaqları gəzdirəcəyik. Biz iki gün olar biz gəlmişik, buradayıq. Yəni çox xoşdur bura bizə.
Ee, əvvələ, əvvəlcə bütün uşaqları, bütün türklərə çox sağ ol deyirəm. Çox yaxşı oyun getdi. Sağ olsunlar, bizi yaxşı qarşıladılar. Hər şey yaxşı getdi. Çox yaxşı oyunlar oynadıq. Ee, vəsə. Alqışlar.
Hər iki takım e, güzel oynadı. E, qazanan birlik oldu, qardaşlıq. Hamıya uğurlar arzu edirəm. Sağ olun.
Birinci hamını salamlayıram. E, bu Türkiyədə oyunlar yaxşı oldu. İndi məncə qalib e, iki komanda oldu. Qardaşlıq qazandı.
Salam, mən Turan Abşeron e, iki oyunçusuyam. E, biz sizə təşəkkür edirik ki, siz buralara görə bizə e, bizə görə buralara gəlmisiniz. E, minnətdarımı bildirirəm. İnanıram ki, yaxşı oyun olacaq.
Salam, mən Karsda doğmuşam. Karsdayam. Belə Kars'a kiçikkən belə gəlmişəm. Çox mutluyam. İndi Kars çox gözəldir. Mutluyam. Elə gözəldir Kars. Çox gözəldir. Burada oynamışam. Çox gözəldir bura. Belə soyuq havalar bilirəm. Çox qəşəngdir.
Mən Turan Abşeron ilki komandasının futbolçusu Hüseyn Ağayevəm. Mən komandaya təşəkkür edirəm.
Salam, mən Turan Abşeron komandasının Məmmədli Turan futbolçusuyam. E, sizə təşəkkürlərimi bildirirəm bura gəldiyiniz üçün.
Mən Turan Abşeron futbolçusu Bayramov Miləziz. Mən bu turniri qurduğunuz üçün sizə təşəkkür edirəm.
İsmim Turgay Parıltı. Kars Kalesi Spor Kulüp Başkanıyım. Yaklaşık dört yıldır Kars Kalespor, Serhat Karsspor, Demirspor, Uyafa altyapısı sporcularını çalıştırmaktayız. iki bin yirmi iki tarihinden bu tarafa Kars'ta Ani Cup gerçekleştiriyoruz. Bugün de iki devlet, iki devlet, bir millet şiarıyla yola çıktığımızda Kars Azerbaycan'dan iki takımımız, hocalarımızı, sporcuları bile buraya davet ettik. Güzel bir turnuva geçiriyoruz. Gelen hocalarıma, sporcularıma ayaklarına, yüreklerine sağlık diyorum.
İnşallah bu dostluğumuz sürekli baki kalacak, sürekli devam edecek. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Yapmış olduğumuz turnuvada iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı doğumlu çocuklarımıza burada scout ekiplerimiz izliyor. Buradaki turnuvamızda çocuklarımıza günde her yaş grubuna bir maç oynatıyoruz. Çocuklarımızın burada konaklaması için bize desteğini esirgemeyen Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Çocuklarımız burada yurtta kalıyor. Yeme içme iaşeleri karşılanıyor sporcularımız tarafından, e, gelen misafirlerimiz tarafından her türlü desteği sağlıyoruz elimizden geldiği süre içerisinde. E, çocuklarımız yaklaşık üç gündür turnuvada devam ediyor. Şu anda turnuvamızı bitir-, bitireceğiz. Saat ikide turnuvamız bitmiş olacak. Evet, törende Sayın e, Valimiz inşallah davetimizi kırmayıp gelecek. E, Sayın Konsolosumuz, bir de bize sponsor olan Çetin Et, Taşkın Ticaret burada olacak. Forma yaptırdılar daha bize, aşortman yaptırdı çocuklarımıza. Onlar da buradalar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyor.
Öncelikle teşekkür ederim sizin katkılarınızdan dolayı. Ben Çetin Karakoç, Çetinet e, kasaplarının sahibiyim, işletmeciyim. Öncelikle Sayın Valimize teşekkür ederim. Bu organizasyonu hazırlayan Turgay Parıltı, Sefer Özabay, İdris Yılmaz hocamıza çok çok teşekkür ederim. Bu gençleri, bu çocukları topluma kazandırmak amacıyla ileri ve e, taşıyabilmek için bir menfaati olmadan bu çocuklarımıza hizmet veren bu hocalarımıza özellikle teşekkür ederim. Emekleri yitirilmez. Şunu belirteyim, özellikle özellikle Kars'ta bu genç, bu tür gençlerin topluma kazanması için Sayın Valimizden tek bir isteğimiz var, ricamız var. Bu tür etkin, etkinliklerde destek vermesi daha iyi olur. Çünkü bu gençler, bu çocuklar hepimizin çocukları, hepimizin gençleri, evlatlar hepimizin bir kötü yola düşmemesi için bunların komple kucaklamamız lazım. Önemli olan burada barış, önemli olan dostluk maçı, her şey ileriye taşımak için sadece bunu belirtmek istiyorum. Sayın Valimizden de sadece rica ediyorum. Anlayışınız için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sefer Özabay ben. Uefa İl Koordinatörüyüm. İki devlet bir millet burada yine bir gün örneğini göstermiş oldu. E, spor kardeş barış olduğundan dolayı Azerbaycan'dan Kars'ımıza temsil ettiğimiz takımımız geldi. Üç gün burada misafirimiz oldu. Bu misafirlikten dolayı kendilerine teşekkür ederiz. Başta Sayın Valimiz, Milli Eğitim Müdürümüz, Gençlik Spor İl Müdürümüze hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Ee, bize destek oldukları için. Şimdi ise burada bugün ödül töreni olacak. Ee, Azerbaycan Konsolosluğumuzun da katılım olacaktı. Kendisi e, bir programdan dolayı, yurt dışından olduğundan dolayı Azerbaycan e, konsolos yardımcıları burada. E, Çok neşeli, çok zevkli bir turnuva oldu. Ee, çocuklarımız birbirini tanıdı, birbirine kaynaştılar. Ee, sporun zaten barış kardeş olduğunu burada bir kez daha gö- göstermiş olduk.
Hocam bu top çok saklar.
Ayşe! Oğlum bir çift sakin. Oğlum aynı ikisi. Yusuf, Yusuf, Yusuf ortaya. On numarayı tut.
Gel Ömer, gel buraya gel. Ben Yavuz'a yekeleri salmalıyam ki belki neyse oyun geçsin.
Değişme, değişme. Bak ben onu aldım.
Merhaba Bedir Bey.
Ömer!
Özün çək, deme o. Get Emoşum, get oğlum, get. Sürətini yığ oğlum, get. Get, gedərsən oğlum, get. Gedərsən oğlum, get. Gir oğlum, gir. Yok, yok. Emo, Emo oğlum, o sıraya bak. Şey, sen de oğlum. Koyma sönsün, koyma. Get o Rafı dəy. Rafı. Raf gel. Ömer merkezde yarım müdafiə oyna. Bir de Hüseyin oğlum. Bir geçsin. Bir geçsin. Sen Emo'ya baktı, hücumçumuz gelmişti. Niye vermişsin ona oğlum? Seyit. Seyit oğlum. Hücumçumu gör yine.
Dur dur bak bak.
Ömer. Ömer merkezde yarım müdafiə oynayan. Gel, gel Emo. Ömer özün başla. Seyit gel gir. Turan gir. Akula gir.
Ömer yok mu?
Yaşa. Bir de Seyit aklına kimi. Oyna. Yaşa. Sadece sen de oğlum. Akula kömek elə. Yok.
Felek dur senin resmini çeksin. Felek gel. Gel buraya benimle gel. Ben gel gel. Ola! Ola!
Tamam mıyız? Herkes baksın arkadaşlar.
Biraz ya.
Bunlar niyə durur ki? Biz sizinlə oynamamışıq ki.
Abi gel. Tamam.
Ha, bunları da alkışlayın ha. Amma
Madalyamıza bak. Ben bunca zaman top oynadım, böyle bir madalyam olmadı. İşte ocakta biz ocaktayız.
on birinci madalyamı aldım sonunda. Ben de sekizinci madalyamı aldım. Madalyaları Ben madalyaları.
Tamam baba. Bak. Hep beraber yapalım. Hep beraber. Hep beraber gel. Aras, Aras, Aras.
Ali, gəl bura tez Miri. Miri gəl bura. Allah, ələmdarı seç. Biraz ələmdarı seç olsun da.
Alan çıksın.
Abi zaten ikinci yarıda bizi ne
Siz de böyle bir, siz de böyle bir arkaya doğru.
Teşekkür ederim. Spor hayatınızda başarılar dilerim. Devamlı spor.
Hep beraber alırız. Hep beraber. Aa, onu geç.
Hay maşallah.
Tamamdır.
Sana ola bunlar çok.
Buraya kadar.
Tamam.
Alo.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Ele gel. Gel böyle.
Hayırlı olsun. Başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Çık oğlum çık.
Var.
Gel.
Hayırlı olsun.
Oğlum Ali.
Başarılar diliyorum.
Gel sen.
Lazerler gidiyor.
Hayırlı olsun.
Ver telefonu senden ben.
İnşallah hepsi
Muhammed nerede? Babam bekliyor bak.
sporcu olacak inşallah.
Fırla. Gel.
Başarılar. Hayırlı olsun. Kupa da sende. Tabii. Oh, çok güzel. Hayırlı olsun. Hem kupa hem madalya, durumunuz iyi maşallah. He? Hayırlı olsun.
Tabii oğlum. <laughs> Ben çaldım.
Hayırlı olsun. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyoruz.
Bir tane küçük kupamız var. Ver.
Hayırlı olsun. Başarılar.
Küçük kupa uşaklara.
En küçük mü? Hadi kaldıralım.
Evet.
Bir, iki, üç.
Evet.
Turgay Başkanımıza tabii başarılar diliyoruz. Sağ olsun Turgay Başkanımız bu işi gönülden yapıyor. Hem şehrimizi tanıtıyor hem şehrimizin çocuklarını inşallah büyük takımlara Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray inşallah sırasıyla hepsine gönderecek.
İnşallah.
İnşallah başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun.
İyi ki varsınız.
Allah razı olsun. Siz de öyle.
Ben Çetin Karakoç, Turgay hocamıza, kendi adıma, İdris hocama, Sefer Özabay hocamıza komple teşekkür ederim. Kulübümüze kazandırdığı öğrencileri ivedik şekilde ileriye götürmek amacıyla bu işi gönülden yapıp ve gönül ferahlığıyla yapıp hepsine teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun hocam.
Ocak yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç tarihlerinde yaptığımız Kars Ani Cup turnuvamızı bugün şu an itibariyle noktalanmış bulunmaktayız. Misafirlerimize teşekkür ediyorum. Ee, Çetin, Sayın Çetin Karakoç'a, Sayın Tarık Boy'a, forma sponsoru, aşofman sponsoru oldukları için ayrıca teşekkür ediyorum. Her yıl düzenlediğimiz Ani Cup'ta milli takıma sporcu Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Iğdır F K'da şu an üç tane sporcumuz oynamakta. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Biz de size teşekkür ederiz hocam.
Biz de size teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Emeğinize sağlık hocam.
Başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Hocama ve ekibine başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Hocam.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Çox sağ olun, təşəkkür edirik. İlkin Hoca, İlkin Hoca. E, birinci növbədə dərindən minnətdarlığımızı bildiririk ki, Türkiyədə bizi belə qarşıladılar. Belə qəşəng, yüksək turnir təşkil elədilər. E, minnətdarıq. Sizə, sizə də hoca minnətdarıq. Allah sizdən razı olsun.
Nasıl geçti Kars gezisi?
Çox gözəl, çox gözəl keçdi.
Uşaqlar oynadılar, sevindilər.
Yəni biz uşaqlar oynadılar, sevindi.
Ə, əsasında səfirliklərimizin nümayəndələri də gəldi bura.
Hocanın adı nədir?
İdris Hoca
İdris Hoca.
İdris Hoca, təşəkkür edirik. Allah razı olsun. <laughs>
E, turnuva nasıl geçti?
birinci yeri biz tutduq, qalib komanda olduq. Uşaqlar əsas burada birinci, ikinci yer tutmaq yox, əsas uşaqların, həm uşaqların oynamağı, təcrübəsidir.
Fərq eləməzdi, bəli. Əsas uşaqlar oynamağıdır.
Burada olan ab-hava bizə çox xoş təsir bağışladı. İnşallah növbəti illərdə yenə də qismət olsa gələcəyik.
İnşallah. Yəni həmişə də dostluqla əlaqədar.
Buradan çıxandan sonra uşaqları gəzdirək, eləyək. Yəni plan budur. İnşallah sabahları ə, günortadan sonra qayıdacağıq vətənimizə.
Dönüş ne zaman?
Sabah, sabah.
Sabah Azerbaycan'a dönüyorsunuz.
Sabah, bəli, bəli, sabah inşallah günortadan sonra qayıdarıq.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Çox sağ olun, Allah razı olsun hocam. Təşəkkür edirik. Çox sağ olun.